Gençler, genleşme ısı alan maddelerin hacimlerinde meydana gelen artışa verilen isimdir. Sıcaklıktaki değişim ne kadar fazla olursa madde taneciklerinin hareketleri termostat denen düzeneklerde metal çiftleri kullanılır. Çubukların sıcaklıkları eşit miktar artırılırsa son boylar arasındaki ilişki ne olur?
Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Bugün herhalde biz ısı sıcaklık konusunu genleşmeyle bitiriyoruz.
Evet, ünitenin son kısmı genleşme ile bu ünitede bitiyor.
Başlayalım mı?
Haydi başlayalım. Gençler, genleşme ısı alan maddelerin hacimlerinde meydana gelen artışa verilen isimdir. Aynı şekilde madde ısı verdiğinde bu sefer sıcaklığı azalacak. Sıcaklığı azaldığında ise hacminde küçülme olacak. Bu küçülmeye de büzülme adını vereceğiz. Gençler, genleşmeye günlük hayattan tren rayları arasındaki boşlukları verebiliriz. Peki bu boşluklar neden bırakılmıştır? Yazın çok sıcak olduğunda tabii ki tren raylarında bir uzama gerçekleşecektir. Eğer boşluk bırakılmazsa bu sefer tren rayları düz değil, yamulacaktır bu uzamadan dolayı. O yüzden aralarında belirli bir mesafe bırakılıyor ki genleşme payı hesaplanarak tren raylarında herhangi bir bozulma olmasın diye. Benzer şekilde otoyol ve köprülerde yine geçişlerde gençler burada da yine metaller kullanılır. Metallerin arasında yine boşluklar bırakılır ki yine bir genleşme söz konusu olduğunda herhangi bir problem çıkmasın diye. Gençler, genleşmeye başka örnek olarak mesela fayanslar döşenirken gençler aralarında boşluk bırakılır ve derz denen bir madde çekilir. Yine genleşmenin günlük hayattaki uygulamamıza örnek verilebilir. Veya Kapadokya'daki balonlar, seyahat balonları uçarken gençler yine aslında havanın genleşmesinden faydalanarak burada bir olay gerçekleşir diyebiliriz. Son olarak gençler, kavanoz kapaklarının kapatılmasında, evet, cam kavanoz kapaklarını metalle kapatırız değil mi? Burada da gençler mesela konserveler yapılırken sıcak suda ne yapılır? İlk önce bekletilir. Daha sonra dışarı çıkarıldığında soğur ve kapağın genleşmesi daha e, hızlı olduğu için gençler bu sefer soğuduğunda büzüşecektir ve sıkı sıkı kapanmış olacaktır. Konserve için bu da uygun bir ortam sağlayacaktır diyoruz. Genleşmenin bağlı olduğu değişkenlere bakacak olursak gençler, ilk olarak maddenin cinsine bağlıdır. İkinci olarak sıcaklıktaki değişime, artış miktarı veya azalış miktarı. Son olarak da maddenin miktarına, yani uzunluğu, hacmi, bu da genleşmede önemlidir diyoruz. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. İlk olarak maddenin cinsi diyoruz. Gençler, boyutları aynı olan iki maddenin sıcaklıkları eşit miktarda artırılırsa her ikisinde de tabii ki uzama gerçekleşecek. Ancak genleşme katsayısı büyük olan madde daha fazla genleşecek ve daha fazla uzayacak diyebiliriz. Mesela ilk boyları aynı olan K ve L farklı metaller olsun. Biz bunların sıcaklıklarını eşit miktar arttırdığımızda her ikisi de tabii ki uzayacaktır.
Eğer son durumda şekil bu olursa buradan ne anlıyoruz? K L'ye göre daha az uzamış. Yani L'nin uzaması daha fazla. L'nin uzaması daha fazla ise demek ki L'nin genleşme katsayısı daha büyüktür diyebiliriz. Benzer şekilde gençler biz bu maddelerin sıcaklıklarını eşit miktar azaltırsak bu sefer her ikisi de ne olacaktır? Boyu küçülecektir. Peki diyelim L'nin uzama katsayısı burada büyük olur dedik. Çünkü daha fazla uzadı. Peki soğutursak ne olur? Bu sefer de gençler soğutursak L daha çok kısalacaktır. Son durumda L'nin boyu daha çok kısalmış olacaktır. Yani genleşme katsayısı büyük olan maddeler sıcaklıkları artırıldığında çok uzar, azaltıldığında ise çok kısalır diyoruz. Evet, sorumuza bakalım gençler. Eşit uzunlukta olan demir, bakır ve gümüş çubukların boyca uzama katsayıları tabloda verilmiştir. Buna göre A. Çubukların sıcaklıkları eşit miktar artırılırsa son boylar arasındaki ilişki ne olur? Gençler, genleşme katsayısı en büyük olanın gümüş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sıcaklıkları eşit miktar artırıldığında en fazla uzayan gümüş olacaktır. Ardından bakır ve son olarak da demir olacaktır. O zaman gümüş, bakır, demir. B'ye bakalım. Çubukların sıcaklıkları eşit miktar azaltılırsa çubukların boyları arasındaki ilişki ne olur? Bu sefer de gençler genleşme katsayısı en büyük olan gümüş çok kısalacaktır. Nasıl ki uzarken çok uzuyorsa kısalırken de çok kısalacaktır. Dolayısıyla çok kısaldığında gümüşün boyu en küçük olacaktır. Bu sefer de tabii ki demirin boyu en büyük kalacaktır diyebiliriz. Evet, devam edelim. Genleşmeye etki eden ikinci faktör ise gençler sıcaklık değişimidir. Sıcaklıktaki değişim ne kadar fazla olursa madde taneciklerinin hareketleri ve dolayısıyla hacimdeki değişim de o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla genleşme ve büzülme sıcaklık değişimiyle doğru orantılıdır. Sıcaklık çok artırıldığında maddenin boyu çok uzar. Benzer şekilde sıcaklık çok azaltıldığında maddenin boyu çok kısalır diyebiliriz. Örneğin gençler bir K metalimiz olsun. Sıcaklığını bir T arttırdığımızda bir miktar uzar. iki T arttırdığımızda ise gençler biraz daha fazla uzar diyebiliriz. Son olarak gençler madde miktarına bağlıdır demiştik. Maddelerin ısı alışverişi yapmadan önceki hacmi ne kadar fazla ise hacimlerindeki değişim de o kadar fazla olacaktır. Genleşme ve büzülme miktarı maddelerin ilk hacimleriyle doğru orantılıdır. Buna boyca genleşmeye bir örnek verecek olursak gençler. Diyelim her ikisi aynı maddeden yapılmış olsun. Aynı maddeden yapılmış olduklarına göre genleşme katsayıları birbirine eşittir. Peki biz bunların sıcaklıklarını eşit miktar arttırırsak acaba boylarındaki uzama nasıl olacaktır? Aynı maddeden olduğuna göre uzama katsayıları aynı. Sıcaklıklarını eşit miktar artırıyorum. Bunu da sabit tutuyorum. Ama ilk boylarının farklı olduğunu görüyorsunuz. O zaman diyoruz ki gençler, ilk boyu daha büyük olan daha fazla uzayacaktır. Yani K bir uzar ise L birden daha fazla uzayacaktır.
Başlangıçta aralarındaki fark x kadar ise gençler, son durumda x'ten daha büyük olacaktır diyebiliriz. Bunu aslında fotokopi makinesindeki büyütmeye benzetebilirsiniz gençler. Mesela buna şu örneği de verebiliriz. Diyelim matematikte üç dört beş üçgenimiz var. Sıcaklığını artırdığımızı düşünelim. Hepsi aynı metalden olsun. Sıcaklığını artırdığımızda gençler ne olacaktır? Diyelim iki katına çıksın hepsi. altı, sekiz, on üçgeni olsun. Dikkat edecek olursanız boyu üç olandaki uzama miktarı üç, beş olandaki uzama miktarı beş. Yani boyu daha fazla olan daha fazla uzamış diyebiliriz. Aynı sıcaklıktaki X, Y, Z metal çubuklarının boyları şekil birdeki gibidir. Çubukların sıcaklıkları eşit miktar artırılırsa son boyları şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre çubukların uzama katsayıları arasındaki ilişki nedir? Evet gençler, sıcaklık değişimlerinin aynı olduğu eşit miktar artırılırsa bize verilmiş. Peki ilk durumda boyu en kısa olan X'ti ama son durumda hepsi aynı boya geldi değil mi? Demek ki en fazla kim uzamış? X uzamış. Gençler en fazla X uzadığına göre gençler sıcaklıklar eşit miktar artırıldığında X'in boyunun daha fazla uzadığını görüyoruz. Dolayısıyla X'in genleşme katsayısı daha büyüktür. Ardından Y ve son olarak Z diyebiliriz. Burada şuna dikkat edelim gençler. Buradaki X'in boyu kısa olmasına rağmen yine çok daha fazla uzamış. Yani çok çok büyük. Peki bu aralarındaki mesafe yine aynı kalsaydı uzadıklarında kim daha büyük derdik? Bakın aralarındaki mesafe aynı kalsaydı yine X büyüktür derdik. Neden hocam derseniz? Çünkü gençler boyu küçük olmasına rağmen onun diğerleriyle eşit miktarda uzuyorsa demek ki boyu küçük olmasına rağmen aynı miktar uzadığına göre genleşme katsayısı da büyüktür derdik. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir diyoruz. T bir sıcaklığında olan homojen ve türdeş bir tel şekildeki gibi bükülmüştür. Tel T iki sıcaklığına kadar ısıtılırsa X, Y, Z uzunlukları nasıl değişir? Evet gençler, ne demiştik? Fotokopi makinesinde büyütmek gibi. Siz bunu iki x büyüttüğünüzü düşünün. Ne olacaktır? Her yöne doğru büyüyecektir. Burada Z mesafemiz büyüyecektir diyoruz. Z'ye artar diyelim. X için gençler tabii ki büyüdüğü için yukarı doğru da büyüyecektir gençler. Bakın burada sağda ve solda çubuklar var. Şimdi her ikisi de uzayacak. Hocam bu aşağı uzayacak, bu da yukarı uzayacak. Evet. Peki hangisi daha fazla uzayacak? Tabii ki boyu daha büyük olan daha fazla uzayacağı için o yüzden X mesafesine de artar diyoruz. Son olarak gençler Y mesafesine bakalım. Gençler burada tabii ki şu çubuğumuz, şu kısım bu tarafa doğru uzayacaktır. Ancak alttaki kısım daha büyük olduğu için daha fazla uzayacaktır. Dolayısıyla bu mesafe ne olacaktır? Yine Y mesafesi de artar diyoruz. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. İki tane bakır ayran tası iç içe konulmuş. Bir süre sonra tasların sıkıştığı ve birbirinden ayrılmadığı gözlenmiştir. Tasların birbirinden kolay ayrılmak istendiğinde hangisinin yapılması en uygundur? Evet gençler, taslar sıkıştığına göre içindeki tasın küçülmesini, dışındakinin büyümesini isterim ki çok rahat bir şekilde çıkarayım. Evet, içindekinin küçülmesi için o zaman İçindeki tasın soğuması lazım. Dolayısıyla onun içine ya soğuk su ya buz gibi bir madde koymamız lazım. Yani K tasının içine soğuk bir madde koymamız lazım. L'nin ise daha fazla genleşsin ki içinden ben K'yı rahatlıkla çıkarayım. L'yi de sıcak suya koymak onu genleştirecektir ve kolay bir şekilde çıkarmamızı sağlayacaktır. Bunu sağlayan seçenek ise gençler, bakalım. D seçeneğinde L tası tabanını sıcak suya daldırılmalı. K tasının içine soğuk su dökülmelidir. Doğru cevabımız olacaktır. Şimdi gelelim metal çiftlerine. Termostat denen düzeneklerde metal çiftleri kullanılır. Peki bu termostata hangi ev, elektrikli ev aletlerinde rastlıyoruz? Elektrikli şofben, ütü, evlerdeki radyatörler ve türlü ısıtıcılarda rastlayabiliriz. Metal çiftleri genleşmeleri farklı, uzunlukları aynı olan iki metal şeridin birbirine perçinlenmesiyle, yapıştırılmasıyla elde edilir. Metal çift ısıtıldığında ısınan metallerden biri diğerinden daha fazla uzayacaktır. Çünkü farklı cins olduğu için gençler genleşmeleri farklıdır. Bu yüzden biri diğerinin üzerine doğru bükülecektir. Soğutulan metal çiftinde ise tam tersinde bir bükülme gözlenecektir. Bu hareket belirli bir sıcaklığa gelen metallerin bükülerek devreyi kapatması için kullanılmaktadır. Evet gençler, burada iki tane K ve L metal şeridi görüyoruz, birbirine perçinlenmiş. Şimdi bunları ısıtırsak ne olur, soğutursak ne olur? Tabii bunlardan hangisinin genleşme katsayısının büyük olduğunu bilmiyoruz. Biz herhangi birinin genleşme katsayısının büyük olduğunu verelim. Diyelim ki K'nin genleşme katsayısı L'ninkinden büyük olsun. Gençler, genleşme katsayısı bu şekilde lambda sembolüyle de gösterilir. Bazen alfa sembolüyle de gösterilmektedir. Peki K'nin genleşmesinin L'den büyük olduğunu bize soruda verdi. Peki biz bu metali ısıtırsak acaba nasıl bir bükülme gözlenecektir? Demiştik ki genleşme katsayısı büyük olan maddeler daha fazla genleşecektir. Isıtıldığında daha fazla uzayacaktır. Dolayısıyla K L'ye göre daha fazla uzarsa acaba nasıl bir şekil olur? Gençler, bir bükülme olacağı için bu bükülme şu yönde olacaktır. Peki buraya baktığımızda gençler bakın şu dışarıdaki uzunluk içerideki uzunluktan daha büyüktür. Dolayısıyla K'nın daha fazla uzadığını biliyoruz. K'nın daha fazla uzaması için demek ki K'nın dışarıda kalması gerekir. O yüzden bükülme bu yönlü olur deriz. Peki soğutursak ne olur? Bu sefer K'nın genleşme katsayısının büyük verildiği için K daha çok kısalacak. Evet, ısıtıldığında daha çok uzamıştı. Soğutulduğunda daha çok kısalacak. Daha çok kısalınca bu sefer K küçük kalacak. K'nın küçük olması demek K'nın içeride yer alması anlamına gelir. Evet, burada da gördüğünüz gibi L daha uzun kaldı, K daha küçük kaldı. K'nın küçük kalmasının sebebi ne? Genleşme katsayısı büyük olduğu için soğutulduğunda çok kısaldı. Evet, işte metal çiftlerinde bükülmeler bu şekilde olur. Boyları eşit olan şekil birdeki K L ve L M metal çiftlerinin sıcaklıkları eşit miktar artırıldığında son boyları şekil ikideki gibi oluyor.
Buna göre K L M metallerinin boyca genleşme katsayıları arasındaki ilişki nedir? Evet, sıcaklıklar artırıldığına göre gençler her ikisi de uzayacaktır. Peki hangisi daha fazla uzamış ona bakalım. Evet, başlangıçta K L eşitti. Peki son durumda K L'ye baktığımızda gençler dışarıdakinin boyu daha uzundur değil mi? Evet, dış çemberin uzunluğu daha büyüktür. Dolayısıyla K L'ye göre daha fazla uzamış diyebiliriz. Dolayısıyla K'nın genleşme katsayısı L'nin genleşme katsayısından daha büyüktür diyoruz. Peki L ve M'ye baktığımızda gençler bu sefer dışarıdaki L. Dolayısıyla L M'ye göre daha çok uzun, daha uzamış. Dolayısıyla L de M'den daha büyüktür diyoruz. Bu yüzden cevabımız K büyüktür L, L büyüktür M şeklinde olacaktır diyoruz. Gelelim gençler genleşme ile ilgili bazı bilmemiz gereken özelliklere. Katı cisimlerin sıcaklığı artırıldığında boylarındaki geometrik oranlar sabit kalacak şekilde genleşir. Cismin boyutları arasındaki kalan açı değişmez. Hatırlarsanız bir üç dört beş örneği vermiştik gençler. Biz bu üç dört beş üçgenini on katına çıkaralım. on x olsun. Ne olur? otuz kırk elli. Evet, boylarındaki artışın bakın on katı olduğunu görüyorsunuz. Yani geometrik oran sabit değil mi? Evet. Ve boyu daha uzun olanın başlangıçta uzun olan beş elliye çıkmış, kırk beş artmış. Boyu başlangıçta uzun olan daha fazla uzamış. Bu da tamam. Ve dikkat edecek olursanız gençler biz bunun boyunu on katına çıkarttığımızda açılar değişir mi? Hayır. Bu yine dik açıdır değil mi? Dolayısıyla dikkat edeceğiz. Cismin boyutları arasındaki kalan açılar değişmez. Evet, boyutlar uzar ama geometrik oran sabit kalır. Kağıttaki bir yazının fotokopi makinesinde büyütülmesine benzer. Cisimlerin sıcaklığı arttırıldığında içten dışa doğru genleşir. Bu yüzden cismin içindeki boşluğun hacmi de artar diyoruz. Şekildeki türdeş dairesel levha ısıtılıyor. Buna göre levha üzerindeki R uzunluğu, teta açısı ve S yayın uzunluğu nasıl değişir? Evet gençler, içten dışa doğru genleşecek, büyüyecek. Peki büyüdüğünde dikkat ederseniz yarıçapın büyüdüğünü görüyoruz. Evet, R üssü büyüdü. Dolayısıyla yarıçap büyüdüğü için gördüğü yayın uzunluğu S yayı da daha uzun oldu. Ancak teta açısı hiçbir zaman değişmez diyoruz. Bu yüzden cevabımız artar değişmez artar olan B seçeneğidir. Oda sıcaklığında bulunan K ve L metal küreleri aynı sıcaklıktaki M metal halkasından geçemiyor. K küresi halka ile birlikte ısıtıldığında, evet, halka ile beraber K'yı ısıttığımızda gençler, L küresi ise halka ile birlikte soğuttuğumuzda halkadan geçebiliyor. Buna göre genleşme katsayıları arasındaki ilişki nedir? İlk olarak K ve M'ye bakalım gençler. K ve M birlikte ısıtıldığında geçebiliyormuş.
Peki M halkasından K'nın geçebilmesi için M'nin çok daha fazla genleşmesi gerekir, uzaması gerekir. Dolayısıyla M'nin genleşme katsayısı K'dan büyük olacak ki K az genleşsin, M çok genleşsin ve K içinden rahatlıkla geçebilsin. Peki şimdi de L ve M'yi kıyaslayalım. L ve M'yi kıyaslarken de diyoruz ki gençler bunlar birlikte soğutulduğunda halkadan geçebiliyor. Soğutulduğunda hem halka küçülecek hem L küçülecek. Ama L halkanın içinden geçebiliyorsa L çok daha fazla küçülmüştür. Çok daha fazla küçüldüğüne göre demiştik ki ısıtıldığında çok uzayan, soğutulduğunda çok kısalan maddenin genleşme katsayısı daha büyüktür. Demek ki L çok küçüldüğüne göre L M'ye göre daha fazla genleşme özelliğine sahip diyoruz. Bu yüzden cevabımız L büyüktür M, M büyüktür K olan C seçeneğidir. Gençler gelelim sıvıların genleşmesine. Sıvıların belirli bir hacimleri vardır. Sıvıların hacimleri ile genleşme doğru orantılıdır diyebiliriz. Maddelerin sıcaklığı artırıldığında tabii ki genleşecektir. Hacmi fazla olan sıvı daha fazla genleşir diyebiliriz. Benzer şekilde gençler soğutulduğunda ise hacmi azalacaktır. Yine genleşme miktarı sıvının hacmi ile doğru orantılıdır diyoruz. Ancak gençler suyun genleşmesinde özel bir durum söz konusu. Normalde biz maddelerin ısıttığımızda ne olur diyoruz? Sıcaklığı arttığında hacmi genleşir diyoruz. Yani hacmi artar diyoruz. Ancak su için özel bir durum söz konusu. Su sıfır derecedeyken gençler sıcaklığı artırıldığında hacmi artmıyor. Tam tersi azalıyor. Ne zamana kadar? dört santigrat dereceye kadar. dört santigrat dereceden sonra normal sıvılar gibi davranmaya başlıyor. dört dereceden sonra artık sıcaklığı artırıldığında hacmi artıyor. Evet, buraya dikkat edeceğiz. Sıcaklığı sıfır ve dört derece aralığında olan suyun sıcaklığı artarsa hacmi azalır. Sıcaklığı azalırsa hacmi artar. Evet, sıfır ile dört arasında bir ters durum söz konusu. Bu su için özel bir durum. Suyun öz kütlesi dört derecede bir gram bölü santimetre küp olup bu değer suyun öz kütlesinin maksimum değeridir. Evet, öz kütlenin maksimum değeri artı dört santigrat derecededir. Sıcaklığı artı dört olan suya ısı verilirse diğer maddeler gibi yine hacmi artmaya, öz kütlesi de azalmaya devam edecektir. Yani su için sıfır dört aralığı özel bir durumdur. Buna dikkat edelim. Evet, grafiği incelediğimizde gençler hacmi sıfırdan dörde kadar azalmakta, dörtten sonra artmakta. Evet, benzer şekilde hatırlarsanız öz kütlenin formülü kütle bölü hacimdi. Kütlemiz sabit. E, hacim ile hacim artarsa öz kütle azalıyordu gençler. Dolayısıyla ters orantılı. Yani sıfırdan dörde kadar öz kütle artıyor. Çünkü hacim azalıyordu.
Artı dörtten sonra hacim arttığı için öz kütle azalmaya başlıyor. Buna da dikkat edelim. Meral hazırladığı artı dört derecedeki suya bir katı cisim attığında cismin şekildeki gibi dengede kaldığı gözlemleniyor. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa suya bırakılan cismin kabın dibine battığı gözlenebilir. Gençler şu an askıda kaldığına göre suyun öz kütlesi ile cismin öz kütlesi birbirine eşit. Peki dibe batmasını istiyorsam suyun kaldırmasını azaltmam lazım değil mi? Yani öz kütlesini azaltmam lazım. Peki suyun öz kütlesini nasıl azaltabiliriz? Bakalım. bir. Aynı sıcaklıkta bir miktar su ekleme. Bu herhangi bir şeyi değiştirmez. Kaptaki suyu ısıtma. Evet gençler, artı dörtten sonra su ısıtılırsa hacmi artar, öz kütlesi azalır demiştik. Öz kütlesi azalınca bu sefer cisim dibe doğru hareket eder, batar. Üçüncü yargıya bakalım gençler. Kaptaki suyu soğutma. Gençler artı dört derecede su maksimum öz kütleye sahipti. Dolayısıyla soğutursak da öz kütlesi azalacaktır diyoruz. Bu yüzden öz kütlesi azaldığında cisim dibe doğru hareket eder. Bu da olur. Bu yüzden cevabımız E seçeneği iki ve üçtür. Donmakta olan bir gölün yüzeyi buzla kaplıdır. X, Y, Z noktalarında sıcaklık ölçümü yapıldığında bu noktalardaki sıcaklık için aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Gençler, X havayla temas halinde olduğu için demek ki hava sıcaklığı eksilerde bir derecede olacaktır. Dolayısıyla eksi on beş, eksi on, eksi yirmi bunlar olabilir. Eksi bir de olabilir. Dolayısıyla D hariç hepsi diyoruz. Peki Y noktasına baktığımızda gençler tam su ile buzun temas ettiği kısım değil mi gençler? Şurası. Dolayısıyla bu nokta erime sıcaklığımız sıfır derecede olduğu için Y sıfır derecede olmak zorunda. Gelelim gençler Z noktasına. Evet, burası sıfır derece. Biz demiştik ki artı dört dereceye kadar suyun öz kütlesi artar. Yani suyun sıcaklığı bir derecede, iki derecede, üç, dört bu şekilde ne yapıyordu? Aşağıya doğru artıyordu. Çünkü öz kütlesi en büyük olan artı dört derecede demiştik. Dolayısıyla Z'nin sıcaklığı eksi iki mi artı üç mü olabilir? Artı üç olabilir diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Bunu da unutmayalım.
Hocam bitirdik galiba.
Evet Murat, ısı sıcaklık ünitesini de bitirdik.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, abone olmayı ve hocam yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın gençler.